Saç bakımı nasıl yapılmalı ve hangisi doğru? Aslında duraksamam birazcık manidar oldu çünkü bir önceki postumuzda bir sürü <laughs> mayonez tavsiyeleri, ketçap tavsiyeleri vesaire geldi. Size bugün farklı bir açıdan bakmanızı sağlayacak bir video çekmek istedim. Şimdi diyelim ki ipek giyeceğiz ve ipeği ütülememiz gerekiyor, değil mi? İpeği ütüleyeceğimiz ütü ısısı, kot pantolonumuzun ütüleyeceğimiz ısı aynı olabilir mi? Ya da tam tersi, kot pantolonu ütülediğimiz ütü ayarıyla ipek elbisemizi ütülemeye kalkışsak ne olur? İşte aynen öyle olur arkadaşlar. Kimisinin saçları ince tellidir ve inanılmaz narin davranılmasını hak ediyor ve ihtiyaç duyuyor. Kimisinin saçları daha güçlüdür, daha dayanıklıdır veya da daha az yıpranmıştır. <laughs> Tabiri caizse hasarlı uygulamaları kaldırabiliyor. Benim saçım kaldırıyor diye sizin saçlarınız dayanır diye bir şey yok. Her video, her paylaşım aynı saç için, tek saç için, tek tür saç için geçerli olamaz. <laughs> Yani mayonez için zaten yorum yapmam ama saç bakım ürünleri, saç bakım ürünlerin uygulama şekli, saçtaki yıpranma oranı, bunlar hepsi çok çok önemli arkadaşlar. Dolayısıyla ne olursun kotlarınızı ütülediğiniz sıcaklıkta ipek ütülemiyorsak ya da işte yün kazaklarımızı aynı maruziyete bırakmıyorsak aynı şekilde lütfen herkesin saçı farklı. Platin saçlara ayrı bir bakım ihtiyaç var. Boyalı saçlara özel bir bakıma ihtiyaç var. Kıvırcık saçlar doğuştan zaten yapı itibariyle çok çok kuru olduğu için onların daha çok neme ihtiyaç var. İnce telli saçlar çabuk sönüyor, çabuk şeklini kaybediyor. Saç derisi yağlı olabilir. Yani aslında inanılmaz çok farklı detay var bu işte ve hepiniz yazıyorsunuz. Bir sürü mesaj geliyor. İnanılmaz çok güzel tepkiler geliyor ama halen de çözemediğimiz şey şu. Bana iyi gelen size iyi gelir diye bir şey yok. Ana kuralları ve ana detayları anlatmaya çalışıyorum. Saçın nemine ihtiyacı var. Çünkü biz saçımıza inanılmaz kötü davranıyoruz. İnanılmaz kötü kimyasal işlemlere maruz bıraktırıyoruz. Sürekli fön çekiyoruz. Sürekli onları dayanamayacağı bir ısılara maruz bırakıyoruz. Düşünün ki bir kazak aldınız mağazadan ve bu kazağı <laughs> mayonezle yıkadığınızı düşünebilir misiniz?
Ya da aşırı sıcakta yıkadığınızı düşünebilir misiniz? Kurutma makinesine attığınızı düşünebilir misiniz? Yani zaten kazak kazak olmaktan çıkacak, belki halı haline gelir en iyi ihtimalle. Düşünün ki saçlarımıza biz inanılmaz çok şey yapıyoruz. İnanılmaz onlara sert davranıyoruz yıllar boyunca ve onların mukavemetini de olmasını bekliyoruz. Öyle bir dünya yok. Platin saçı açıyoruz. Onların böyle inanılmaz yapıranıp bir hale getiriyoruz. Sürekli onun üzerine fön, maşa vesaire ekstra sıcaklığa bıraktırıyoruz. Özellikle de üstüne saç bakım ürünleri kullanmayıp da sadece gece yatmadan yağ sürmek kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Yanlış çünkü eksik. Tamam, ben yağlara karşı değilim. Saçlara sürülebilir, parlaklığı arttırmak için kullanılabilir ama nem vermek için maalesef yeterli değildir. Ben tek bir ürün için konuşmuyorum şu an. Tek bir ürün için de zaten konuşulması imkansız olan bir konudayız ama lütfen dikkat. Saçlarınız uzamıyor diye bana yazıyorsunuz ama uzamıyor mu, kırılıyor mu? Bunun tespitini yapmak çok önemli ve ayrıca kırılıyorsa da saçlarınıza doğru bakım yapmanız çok önemli. Sizi çok seviyorum. Takipte kalın. Bye bye.